Herkese merhaba. Nurcan Çiçekleri kanalına hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün para çiçeğimin saksı değişimini yapacağım. Şöyle bunu bir konserve kutusuna ekmiştim. Buradan çıkarıp daha büyük bir saksıya ekmeyi planlıyorum. Ama işte nasıl çıkaracağım? Burada çok güzel oldu bu. Şöyle biraz ıslatacağım bunu. Kökü iyice ıslandıktan sonra bir kaşık yardımıyla şöyle, ay çok kolay oldu. Çıkaralım. Şimdi başka bir işlem var. Herkes gibi bunun dibine <laughs> para gömmek gerekiyormuş. Böyle bir inanç varmış. Ben böyle batıl inançlara pek tamah etmem. Yani böyle inançlarım yoktur. İnsana <laughs> başka yerden <laughs> gelir herhalde. Kazanırsan, çalışırsan, emek verirsen bir şekilde para gelir. Ama yine de işte adet yerini bulsun diye şöyle altına da para koyuyorum. Ve bu para çiçeğimi bu şekilde ekiyorum. Eğer gelecekse buradan, yani buna para koydum diye kazanacaksam artık orasını bilemem. Bu arada dört bin saatimi doldurdum YouTube'da. E, sanırım artık reklam almaya da başlayacağım. Buna bağlı olarak mı yoksa bir yılı aşkın bir süredir epey emek verdim, uğraşıyorum. Çiçeklerin videolarını çekiyorum. Sizler için, sizler sayesinde sizler de geliyorsunuz, görüntülüyorsunuz bunları. Artık herhalde <laughs> para kazanırım diyorum. Ben de adet yerini bulsun diye hem bu çiçeğin saksı değişimini hem de içine bir para koydum. İnşallah bol kazançlarım olur. Arkadaşlar, benim gibi bu işlemi yapan herkesin de umarım bol kazanç sağlarlar. Bakalım ne olacak? Hep birlikte göreceğiz. Ay, buna da çok yakıştı.
Çok da güzel bir çiçek. Atalım kenara. Evet arkadaşlar, böyle. Bu bana geldiğinde küçüktü. O konserve kutusunda e, ektim ben bunu. E, bir yerde duymuştum. Bu metal kutularda çiçekler çok güzel oluyormuş, teneke kutularda. Ama küçük yani. Eskiden de hatırlar mısınız bilmem, e, yaşı biraz <laughs> büyük olanlar, yağ tenekelerine falan ekilirdi çiçekler ve güzel olurdu. Sanırım tenekenin bir faydası var. Eğer bu çiçek de çok güzel olacaksa e, içine gömdüğün metalin, paranın faydası olur. Bilemiyorum artık. Bakalım göreceğiz. Burada gelişsin. Evet arkadaşlar, işlem bu kadar. Kanalıma abone olup beğeni yaparsanız çok memnun olurum. Hepinize bol çiçekli günler diliyorum.